Ben Uğur, 29 yaşındayım. Aslında sıradan biriyim. Öyle mistik olaylara inanmazdım hiç. Hatta biri bana cinmiş, büyüymüş dese güler geçerdim. Ta ki kendi başıma gelene kadar. Üniversite yıllarımda Konya'da yaşıyordum. Ailemin durumu idare ederdi ama dışarıdan gelen bursla çalışarak geçinirdim. Üç arkadaş bir öğrenci evi tuttuk. Ben, Mert ve Serhat. Ev biraz eskiydi ama genişti. Kirası da düşük olunca hemen tuttuk. Ev bir apartmanın en üst katındaydı. Çatının hemen altı. Güneş almazdı. Duvarlar nemliydi. Ama biz o zamanlar gençtik. Umrumuzda değildi. Sonuçta öğrenci evi bu. Konfor ne gezer diyorduk hep. Ama daha ilk gün eve girdiğimde içim bir tuhaf olmuştu. Bilmiyorum, anlatması zor bir his. Sanki hava ağırdı. Kapıdan içeri girince boğazına yapışan bir soğukluk vardı. İçerisi bir türlü ısınmazdı. Mert'e, "Oğlum bu evde garip bir hava var lan" dedim. O da güldü. "Bizdeki parayla ancak bu kadar oluyor" dedi. Haklı gibiydi ama içimdeki huzursuzluk geçmiyordu. O zamanlar bir de Filiz vardı hayatımda. Yani artık hayatımda değildi. Eski sevgilimdi. Ama bir türlü peşimi bırakmıyordu. Tanıştığımızda her şey çok güzeldi. O da aynı üniversitedeydi. Eğitim fakültesinde okuyordu. İlk başta çok iyi anlaşmıştık. Birlikte ders çalışır, çay bahçelerinde saatlerce otururduk. Ama sonraları bazı şeyler değişmeye başladı. Filiz çok sahipleniciydi. Aramasam hemen beni unuttun mu derdi. Arkadaşlarımla dışarı çıksam alınırdı. Önceleri bunu beni çok seviyor diye yorumlardım. Ama bir yerden sonra boğucu hale geldi. En sonunda ayrıldık. Ağladı, yalvardı. "Beni bırakma, senin için her şeyi yaparım" dedi. Ama ben kararlıydım. Artık yürümüyordu. Sonra da yollarımız tamamen ayrıldı. Ayrılığın üstünden birkaç ay geçmişti. Tam o sıralarda bu eve taşındık. Evde ilk zamanlar her şey normaldi. Geceleri oturur, film izler, ders çalışır, arada bira içerdik. Ama bir gece ne olduysa o zaman başladı. Henüz hiçbir şey görmemiştim ama hissediyordum. Biri bizi izliyormuş gibiydi.
Evde bazen açıklayamadığım küçük şeyler oluyordu. Mesela sabah mutfakta bir sandalye yer değiştirmiş olurdu. Ya da akşam bıraktığım kalem başka masada dururdu. Mert'e sordum. Kanka sen mi yerini değiştirdin bunların? Yok lan, niye değiştireyim dedi. Serhat da umursamaz bir şekilde koyduğun yeri karıştırmışsındır diyordu. Ama içimde o his geçmiyordu. Bir akşam ders çalışırken pencereden bir uğultu geldi. Dışarıda rüzgar yoktu ama perde kendi kendine dalgalanıyordu. O kadar net hatırlıyorum ki o anı. Kalem elimden düştü. Tüylerim diken diken oldu. Sonra yine kendi kendime Uğur saçmalama, yorgunsun dedim. Ama o gece yatağa girdiğimde karanlıkta birinin beni izlediğini hissettim. O kadar gerçekti ki dönüp baktım ama kimse yoktu. O zamanlar bunları kimseye anlatmadım. Uğur manyak mısın derler diye korktum açıkçası. Ama içten içe bir şeylerin başladığını hissediyordum. Ne olduğunu bilmiyordum ama o evin havası her geçen gün biraz daha kararıyordu. Üçümüz de farklı bölümlerde okuyorduk. Gün içinde çoğu zaman evde kimse olmazdı. Akşamları yemek yapar, sohbet eder, sonra herkes kendi odasına çekilirdi. Ama bir gece ders çalışırken mutfaktan bir ses geldi. Tabak çanak sesi gibi. Saat gece 2 idi. Mert uyuyordu. Serhat başka bir arkadaşında kalmaya gitmişti. İçimden herhalde kedi girdi dedim. Ama içeri girdiğimde mutfak kapısı kapalıydı. Kedinin girmesi mümkün değildi. Dolap kapağı açıktı. Bulaşıkların arasında bir tabak hafifçe sallanıyordu. Rüzgar desen pencere kapalıydı. O an bir anlığına dona kaldım. Mantıklı bir açıklama aradım ama bulamadım. Sonra kendi kendime yorgunum, gözüm yanıltıyor dedim. Odama geçtim. Ama ertesi sabah Mert kahvaltı ederken "Lan dün gece bir tıkırtı duydum. Sen misin mutfakta gezen?" dedi. Benim kalbim o an hızlandı. Yok, ben de duydum ama baktım bir şey yoktu. Oğlum garip ya, evde bir şey var gibi diye güldü. Ben de onun gibi gülmeye çalıştım ama içim hiç rahat değildi. Birkaç gün sessiz geçti. Sonra bir akşam evde yalnızdım yine. Bilgisayarda bir şeyler izliyordum. Bir anda salondan yürüyüş sesi geldi. Tahta zeminde çıplak ayak sesi gibi. Yavaş, ağır, sanki biri salonda geziniyordu. Videoyu durdurdum. Dikkat kesildim. Adımlar kapıya kadar geldi. Sonra durdu. Kapı koluna uzandım. Elim titriyordu. Kapıyı açtım. Kimse yoktu. Işıkları yaktım. Bütün evi dolaştım. Hiçbir şey yoktu. Pencereler kapalı, dışarıdan biri giremezdi. Ama o yürüyüş sesini duydum. Hala kulağımda yankılanıyordu.
O gece uyuyamadım. Yatağa yattığımda sanki biri beni izliyordu. Karanlığın içinde gözlerimi kapatamıyordum. İçimde tarif edemediğim bir huzursuzluk vardı. Sanki odanın bir köşesinde biri dikilmiş bana bakıyordu. Ama baktığımda bir şey yok. Hava buz gibiydi. Kombi açıktı ama odaya soğuk çökmüştü. Ertesi sabah Mert'le kahvaltı ederken bu evde bir tuhaflık var, farkında mısın dedim. O kaşlarını kaldırıp baktı. Evet ya, ben de bazen sanki biri dolaşıyormuş gibi hissediyorum. Ama belki psikolojik, kim bilir. Serhat da tam o sırada geldi. Gülerek, oğlum siz korku filmi mi izlediniz yine? Her akşam paranoyak oluyorsunuz dedi. Güldük ama ben içimden keşke sadece film olsaydı dedim. Bir iki gün sonra akşam odama girdiğimde çalışma masasındaki kalemliğin devrilmiş olduğunu gördüm. Herhalde elim çarptı diye toparladım. Ama ertesi sabah yine devrilmişti. Mert'e sordum. Kanka sen mi girdin benim odaya? Yok lan, niye gireyim? Ne işin var senin masanda? İçimde bir ürperti yayıldı. Geceleri özellikle tam uykuya dalacakken sanki kulağımın dibinden bir nefes sesi duyuyordum. Ne zaman dua okumaya başlasam o ses kesiliyordu. Ama sonra yine başlıyordu. Artık ışığı kapatmadan yatmaya başlamıştım. Ve bir gece sabaha karşı 4 civarıydı. Gözlerim yarı kapalıyken odanın köşesinde bir karaltı fark ettim. Kıpırdamıyordu ama oradaydı. İlk başta dolabın gölgesi sandım. Gözlerimi kırptım, baktım, hala orada. Gözümü kapattım. Allah'ım sen koru dedim. Tekrar baktım, yok olmuştu. Sabah uyandığımda bir an rüya sandım. Ama yere düştüğünü hatırladığım kalem gerçekten yerdeydi. O günden sonra o ev benim için bir yuva değil, bir gözetleme odası gibiydi. Ben uyurken birinin beni izlediğine dair o his hiçbir zaman gitmedi. O evde kaldığım sürece en çok gecelerden korktum. Güneş batınca içime garip bir sıkıntı çöküyordu. Sanki gün ışığı gidince evin içinde başka bir şey uyanıyordu. Bir gece yatağa yeni girmiştim. Işıkları kapatmıştım ama her zamanki gibi telefonla biraz oyalandım. Tam gözüm kapanmaya başlamıştı ki yatağımın ayak ucundan bir gıcırtı sesi geldi. Kafamı kaldırdım. Hiçbir şey göremedim. Ama o gıcırtı sanki biri adım atıyormuş gibiydi. Ayak sesleri yavaşça yatağıma doğru geldi. Kıpırdayamadım. Boğazım kurudu. Mert diye fısıldadım ama sesim bile çıkmadı. Sonra tam göğsümün ortasında bir ağırlık hissettim. Sanki biri bastırıyordu. Nefes alamadım. Kıpırdamak istedim ama vücudum taş gibiydi. Sadece gözlerim açıktı. Tavanın ortasında loş bir gölge kıpırdadı.
Yavaşça başımı çevirdim. Odanın köşesinde biri duruyordu. Karanlıkta sadece şekli belli oluyordu. Uzun, ince, yüzü seçilmiyordu. Ama bana baktığını hissediyordum. Tam o anda içimden bir ses, Ayetel Kürsi oku dedi. Güç bela dudaklarımı kıpırdattım. İlk kelimeleri söyler söylemez o ağırlık kalktı. Bir anda nefes aldım, öksürdüm. Lambayı açtım. Oda bomboştu. Sabaha kadar ışığı kapatamadım. Ertesi gün göz altlarım mor, suratım bembeyazdı. Mert sordu. Ne oldu sana lan, hasta gibisin. Hiç uyuyamadım deyip geçiştirdim. O olaydan sonra artık hiçbir gece eskisi gibi geçmedi. Uyumak benim için kabusa dönmüştü. Her gece tam dalacakken bir fısıltı duyuyordum. Bazen kendi adımı söylüyordu. Kulağımın dibinde ince bir kadın sesiyle Uğur diyordu. İlk duyduğumda yerimden sıçradım. Odanın ortasında kimse yoktu. Ertesi gün Serhat'la konuşurken laf arasında şöyle dedi. Lan ben dün gece bir kadın sesi duydum evde. Sanki biri salonun içindeydi. O an kanım çekildi. Ne sesi dedim. Vallahi kadın gibiydi. Anlamadım. Belki televizyondan geldi. Ama biz o saatte televizyonu kapatmıştık. Sonra olaylar artmaya başladı. Mutfakta tabaklar durup dururken düşüyordu. Bir gün banyodan su sesi geldi. Gidip baktım. Musluk kendi kendine açılmış. Ama su normal değil, kaynar gibiydi. Elimi uzattım, neredeyse yakıyordu. Evin kapısını her açtığımda içeriye ağır bir hava doluyordu. Sanki biri orada bekliyordu. Ne kadar dua etsem de içimdeki korku geçmiyordu. Bir sabah artık pes ettim. Telefonu elime aldım. Ne yaptığımı bilmeden internette hoca aramaya başladım. Mehmet Hoca diye birini buldum. Randevu falan yoktu. Sabah namazından sonra evinde insan kabul ediyormuş. Korkudan uykusuz geçen bir gecenin ardından gün ağarmadan çıktım evden. Hava ayazdı, sokaklar bomboştu. Hocanın evine vardığımda küçük bir bahçe içindeydi. Eski tip bir evdi. Duvarlarında ayetler, raflarda tozlu kitaplar. Kapıyı yavaşça çaldım. İçeriden kalın bir ses, "Gel evladım," dedi. İçeri girdim. Yaşlı bir adam yerde dizlerinin üstünde oturuyordu. Gözleri çok derindi. Sanki içimi delip geçiyordu. Ne sıkıntın var dedi. Ne yaşadığımı tam anlatamadım. Kelimeler ağzıma dolandı. Sadece evde bir şey var. Beni rahat bırakmıyor diyebildim.
Hiçbir şey sormadan başıyla onayladı. Sonra yanındaki küçük bir tasa su koydu. Elini suyun üzerinde gezdirdi. Gözlerini kapattı ve mırıldanmaya başladı. Duasının dili bana yabancıydı ama sesi, tonlaması insanın tüylerini diken diken ediyordu. Bir süre sonra sustu. Gözlerini açtı. Suyun içine uzun uzun baktı. Sonra bana döndü. Sesi neredeyse fısıltı gibiydi. Evladım, sana biri bir şey yaptırmış. Dona kaldım. Nasıl yani dedim. Bir kadın ona geri dönmen için büyü yaptırmış. Ama büyü eksik yapılmış. O yüzden gelen cin sana musallat olmuş dedi. Kelimeler beynimde yankılandı. Kim yapmış bunu diye sordum. Hoca gözünü sudan ayırmadan sadece bir isim söyledi. Filiz diye bir kadın dedi. Kalbim duracak gibi oldu. Yok hocam, o öyle biri değildir demek istedim ama sesim titredi. Hoca yavaşça başını salladı. Belki niyeti zarar vermek değildi ama birine gitmiş. Onu bana geri döndür demiş. İş tamamlanmadan bırakmış. O yüzden olan sana olmuş. Bir anda içimde bir şey koptu. Filiz'in gözlerimin içine bakıp seni geri alacağım Uğur dediği o son tartışma geldi aklıma. O an yüzüme garip bir huzursuzlukla bakmıştı. Sanki o an her şeyin başlangıcıymış. Hoca tasa doğru eğildi. O anda gözlerimi suya diktim. Yemin ederim bir anlığına o suda bir silüet belirdi. Bir kadın yüzü gibiydi. Yavaşça kayboldu. Ben o anda nefes alamadım. Sandalyeden kalktım. Ne yapmam gerekiyor hocam dedim. Korkma. Şimdi o cinle konuşup onu geri göndereceğim dedi. Bana gözlerimi kapatıp beklememi söyledi. Ayrıca ne olursa olsun gözünü açma dedi. Ben de hocanın dediğini yaptım. Hoca dua okumaya başladı. Sesi gittikçe yükseliyordu. Sonra başka bir ses daha duydum. Hoca onunla tartışıyor gibiydi. Ama hiçbir şey anlamıyordum. Bu ne kadar sürdü bilmiyorum. Ama bir süre sonra sesler kesildi. Hoca bana gözlerimi açmamı söyledi. Gözlerimi açtığımda artık kurtuldun dedi. O günden sonra da her şey normale döndü. Filiz'le de bir daha konuşmadım. Allah'a havale ettim onu.